Geçen gün bir video çektiniz e, villa fiyatlarıyla alakalı.
Evet.
Nereden çıktı bu video? Ondan sonraki süreçte neler oldu?
Şimdi öncelikle herkese selamlar, merhabalar. Ee, Şöyle bir durum yaşıyorum. Ee, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den ve Türkiye'nin birçok yerinden birçok takipçim işte Fethiye'ye, Kaş'a, Kalkan taraflarına tatile gelmek istiyorlar. Bunları da tatili önceliği de villa tatili yapmak istiyorlar. Ee, Ve birçok kişi bana diyor ki abi bize villa ayarla veya tanıdığım var mı, işte villacı tanıdığım var mı, işte arkadaşım var mı diye soruyorlar. Bu soruların karşılığında e, birçok kişiyi ayarlamaya çalıştım. Ama inanır mısınız yirmiden fazla kişi sordu, görüştük ama hiç kimse villa tutmadı bu sene. Bunun sebebini araştırdığım zaman villa fiyatlarının çok fazla olması Sedat abi dikkatimi çekti. Özellikle mesela Çamköy'de en basit iki artı bir villa fiyatı on bin liradan başlıyor. Şimdi ben kendim buraya gelecek bir tatilcinin yerine koyduğum zaman, şimdi ben on bin lira bir hafta kaldım, yetmiş bin lira buna vereceğim. Sadece kalmaya. E bunun yemesi var, içmesi var, kahvaltısı var, gezmesi, tozması var. Yani bir e, aileye nereden baksan yüz bin lira gibi bir tatil bir haftalık mal olacak gibi duruyor. Bunun yanında her şey dahil otellerde acayip indirimler yapmış. Şu an bizim eşimiz, dostumuz, arkadaşımız bir sürü villacı var. E, bunlar da villaları Temmuz, Ağustos bomboş. Kimse tutmamış. Ben de bunlara bir çağrıda bulunmak yani çok istedim ve bir çağrıda bulundum açıkçası. Dedim ki bu villa fiyatlarını düşürelim. En basit bir hesap yapacak olursak beş gün villa boş kaldığı zaman hiç para kazanamazsın. on bin liraya vermek yerine sen bunu altıya yediye verirsen, yedi günden verirsen otuz beş bin lira sen kazanırsın dedim. Hem tatilci uyguna gelmiş olur ve geri kalan parayla tatilci kendi ihtiyaçlarını giderir, burada gezmesini tozmasını yapar. Hem buranın esnafı kazanır, ne bileyim e, ma- ma- bakkalı kazanır, marketi kazanır, kasabı kazanır ve herkesin mutlu olacağı bir senaryo düşündüm. Bu videoyu çektim. Video pat, patladı. Acayip bir ilgi, acayip bir destek. üç yüz dört yüz kişi bana teşekkür etti. Sesimiz oldun dedi. Sonra sağ olsun villacı arkadaşlar da bu benim isteğime tepkisiz kalmadı. Fiyatları da düşürdüler. Bundan sonra tatilcilerin yöremize daha çok geleceğini düşünüyorum. Ee, sizlere de bu vesileyle teşekkür ederim. Umarım tatilcilerimiz gelir, esnaflarımız kazanır, herkes mutlu olur.